He hadi.
Üç, iki, bir, kayıt.
Bu da bütün sevenlere gelsin. Evime baskın yapmışlar. Her yerde beni sormuşlar. Firar diye not almışlar. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Beladayım. Polis telsizinde atım. Arıyorlar adım adım. Tarlabaşı mahallesinde düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Beladayım. Polis telsizinde atım. Arıyorlar adım adım. Tarlabaşı mahallesinde düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Beladayım. Polis telsizinde atım. Arıyorlar adım adım. Yeni Duvan mahallesinde düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Beladayım. Polis telsizinde atım. Arıyorlar adım adım. Çorum Sungurlu'da düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Düştüm dara beladayım oney. Beladayım.